Merhaba çocuklar. Dersimiz Sosyal Bilgiler. Ben dört A sınıf öğretmeni Faruk Yılmaz. Konumuz bilinçli tüketici. Bilinçli tüketici kimdir? Kimdir? Nasıl davranır? Birlikte bunları öğreneceğiz. Ama önce gelin ihtiyaç ve istek arasındaki farkı birlikte öğrenelim çocuklar. Ev olmazsa olmazımız değil mi çocuklar? Evet, evlerimiz olmadığı zaman sıkıntı yaşarız. İnsan yaşamı için gerekli olan, yokluğunda sıkıntıya yol açan durumlar ya da maddelere ihtiyaç, ihtiyaç denir çocuklar. İhtiyaçlarımıza örnek verecek olursak evlerde biz ne yaparız çocuklar? Barınırız değil mi? Barınmak. Barınmak bir ihtiyaçtır çocuklar. Giyinmek. Giyinmek. Giyinmek de bir ihtiyaç çocuklar. Beslenme. Beslenme. Bunlar bizim temel ihtiyaçlarımız çocuklar. Bunların dışında sevme, sevilme, güven gibi sosyal ihtiyaçlarımız da vardır. Şimdi sizler de ihtiyaçlarımıza bir iki örnek verebilirsiniz. Çiçekleri hepimiz severiz değil mi çocuklar? Çizmeyi de severiz, kokularını da severiz. Evet, insanlar için ihtiyacı karşıladığı varsayılan, tekrar ediyorum, insanların ihtiyacını karşıladığı varsayılan durum veya maddelere istek denir. İsteklerimiz nelerdir? Örneğin bir saat istektir. Başka ne olabilir? Çikolata. Çikolata da bir istektir. Çünkü bunlar olmadığı zaman herhangi bir sıkıntı yaşamayız çocuklar. Oyuncak. Oyuncak. Az önce giyinmeyi ne olarak söyledik? İhtiyaç olarak söyledik çocuklar. Ancak eskimeden, eskimeden alınan yeni elbiseler, elbiseler istek oluyor çocuklar. Şimdi sizler de isteklere birkaç örnek verebilirsiniz. Bilinçli tüketicinin tanımını yapacak olursak çocuklar, istek ve ihtiyaçlarını ayırt eden, alışveriş öncesi, sırası ve sonrasında ne yapacağını bilen kişiye biz bilinçli tüketici diyoruz çocuklar.
Evet, burada gördüğünüz çeşitli semboller var, semboller var çocuklar. T S Türk Standartları Enstitüsü, C Avrupa Birliği Standartları, I S O Uluslararası Standartlar. Bu gördüğünüz semboller ya da damgalar çocuklar alacağımız ürünün belli standartlara göre üretildiğini göstermektedir. Evet, bilinçli tüketici bir. Alışveriş öncesinde ne yapmalı? Evet, alışveriş öncesinde bilinçli tüketici önce istek ve ihtiyaçlarını, ihtiyaçlarını ayırt eder. iki. Bir liste hazırlar çocuklar. Ne listesi bu? Hazırlar. Alışveriş listesi. üç. Son olarak kalite, kalite ve fiyat araştırması yapabiliriz çocuklar. Evet, alışveriş öncesinde nelere dikkat edeceğimizi öğrendik. Şimdi sıra alışveriş sırasında ne yapmalıyız? Alışveriş sırasında ne yapmalıyız? bir. Olmazsa olmaz. Üretim, üretim ve son kullanma tarihlerine, kullanma tarihlerine kesinlikle bakılacak çocuklar. Bunlara çok dikkat etmeliyiz. İkincisi, az önce öğrendiğimiz üç tane sembol vardı. Üründe, üründe Türk Standartları Enstitüsü, Avrupa Birliği standartları ve uluslararası standartların olduğunu gösteren damgalardan olup olmadığını kontrol etmemiz lazım. Evet, bu konuyu anlatmadım. Burada üzerine değineceğim. Türk malı almalıyız çocuklar. Evet, yerli malı kullanmalıyız. Peki bunu nasıl ayırt edeceğiz? Biliyorsunuz ki ürünlerde ne vardır çocuklar? Barkodlar. Evet, milli olduğunu ya da Türk malı olduğunu gösteren ürünlerde barkodlar sekiz yüz altmış dokuz numarayla başlar. Evet, bundan sonra Türk malı almaya dikkat edeceğinize inanıyorum. Alışverişimizi yaptık. Peki şimdi neye dikkat edeceğiz çocuklar? bir. Aldığımız ürünün varsa garanti belgesini Belgesini isteyebilir ya da sorgulatabiliriz. Evet, yine her bilinçli tüketicinin ve Türk vatandaşının yapması gereken bir sorumluluk vardır çocuklar. Bu fiş veya fatura almak. Bilinçli bir tüketici fiş ve fatura alır çünkü aldığı ürünü iade etme ya da herhangi bir sorunla karşılaştığında belgelemesi gerekirse bunlar sayesinde tamamlar. Peki her Türk vatandaşı neden fiş ve fatura alır? Çünkü devletimiz aldığımız ürünlerdeki bu fiş faturalara dikkat ederek vergilerini alır çocuklar. Bunun için fiş ve fatura almayı unutmuyoruz. Evet, peki bilinçli tüketici olarak alışverişimizi yaptık artık. Çünkü bilgileri öğrendik. Bilinçli tüketici nasıl olur? Bir ürün aldık, sorun oluştu diyelim. Herhangi bir sorun oldu. Ne yapacağız? Gördüğünüz gibi tüketici hakları heyetine başvuru yapabiliriz çocuklar. Tüketici hakları tüketicinin haklarını savunan bir heyettir çocuklar. Tüketici hakları aracılığıyla eğer aldığımız yerle ilgili sorun yaşarsak aldığımız ürünü değiştirebiliriz. Parasını isteyip iade alabiliriz ya da bozulan bir ürünse ücretsiz tamirini yaptırabiliriz. Evet çocuklar, dersimiz burada bitti. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşça kalın.